Arka, merhaba arkadaşlar. Bugün bugün Jurassic World oynuyoruz. Böyle karakterlerimiz var. Arkadaşlar böyle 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 karakterler var. Arkadaşlar gördüğünüz gibi mekan böyle. Arkadaşlar ana merkeze gidelim mi? Göstereyim mi? Bir, biz sana ana merkeze arkadaşlar böyle bir canavar T-Rex'imiz var böyle. Bütün şeyleri açık. Indo T-Rex var. Şurada bir tane, burada bir tane Indo T-Rex var. Bir de burada bir yerde Indo T-Rex var. Bu da bu. Da diğerleri güncelleniyorlar arkadaşlar. Böyle. Arkadaşlar böyle güncelleniyorlar. Bur burada güncellenme var. Nerede göstereyim arkadaşlar size ana merkezde. Şurada güncelleniyorlar ikisi. Arkadaşlar bir de D N A makinamız var. Saati dolmadı. Bir de et veriyor bize. Et kasıyorum arkadaşlar. Bir de canavar T-Rex'imiz bu aralar mixin oldu. Hiçbir şey yemiyor. Arkadaşlar buraya bastığınızda bunu göreceksiniz. Ya da bunu. Arkadaşlar bir de bu var. Bunlar. Arkadaşlar buna bastığında Indoraptor yaparsınız. Buna basıyorsunuz. Kaç tane kaç tane takas yapma şeyimiz var bir de. Takas yapıyoruz. Burada. Bir de bu var. Yok olmaz. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şurada şey var. Arkadaşlar savaş mamutları var burada. Böyle. Arkadaşlar size çok kolay bir taktik göstereyim mi? Bak arkadaşlar burada burada ne var? Burada esir var. Osur yanıyor. Burada kuşçu var. Osur kuşu yanıyor. Burada su canavarı var. Ku, su canavarını kuş yener arkadaşlar. Arkadaşlar e, bu aç e, paraları oynamıyorsanız V I P oynamıyor, oynamıyorsanız ilk başta e, bu buna par, bu bunlar açık olmaz. Böyle D N A makinesi değil mi bir şey.
Oyun atıyor. Oyun atarım mı bir tane? Canavar T-Rex'i atarım mı? Hadi atıyorum. Ben üçte oynuyorum. <laughs> Beni kabul etmiyor. Niye? Bay bay. Niye beni kabul etmiyorsun? Beni kabul etmezsen kabul etme. Ben gelirim yoksa. İyi. Ya budu. Hadi vurursun. Vurursun abi. Gerçekten öldü. Bu bana can, şuradan kadar boyuyla bana ne yapacak bu? Ya ne yapacak? Hemen basarım gitsin. Yine gitti. Bu ne ya? Tövbe tövbe. Böyle dinozor mu olur? Attım gitsin. Attım gitti. Atıyorum. Attım gitti. Öldürdüm seni. Cam kaçı. Bunu, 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 bunu. Arkadaşlar siz bizim abi e, bizim bizim kanala abone olun ya da like yapın. Dislike yapmayın. Adaya da kötü yorum yazın. Ahmet'e değil. Abimin kanalı adı Kral Kaleci. Ona çok abone olun. O çünkü benden büyük. Hani takım tuta, tutu, tuttuğumu söyleyeyim mi arkadaşlar? Bursa. Ben Bursa'da yaşıyorum. Şampiyon olacağız. Öldü. Neden öldü arkadaşlar? Gitti arkadaş. Kadar. Aa, ama bize bu verdi. Bunu verdi. E para yaptı. Bunu da. Arkadaşlar bu bölümün sonuna denmiş olabiliriz. Indoraptor yapacağız. Nasıl? Indoraptor yapacağız. Şurada. Bak çok güçlü. Burada Indo, Indo süper D N A yapacaksınız. Şaşırmayın, bunu yapacaksınız. Bunu alacaksınız. Arkadaşlar videonun başını başında gösterdiğim o dinozor var ya. O dinozor. Videonun başında gösterdiğim o dinozor. Onun D N A'sı da bu. Tekrar göstereyim mi? Arkadaşlar şurada.
Arkadaşlar bir şey göstereceğim. Buraya giriyorsunuz ya. Burada bu bende vardı. Böyle böyle de onu şey yaptık. Nerede o? Şey. Arkadaşlar size gösterdiğim ama ama size mamutları göstermedim. Burada ben ona şey diyorum. Ar isimleri ben onlara ne diyorum söyleyeyim mi? Isırgan, köpekçil ve kangar ve Mamut abi ve fil abi, fil kardeş. Bir de balık var şöyle. Buna ben sak kafa kafa atışı diyorum. Buna yemek diyorum. Buna da res diyorum. Bu, buna ne diyorum söyleyeyim mi? Resko diyorum. Arkadaşlar en sevdiğim moda girmek istiyorsanız ne, ne yapacaksınız göstereyim mi size? Böyle bir şey var. En sevdiğim mod hangisi göstereyim. Bir karateci kaplumbağamız var böyle. Arkadaşlar size en önemli, en sevdiğim moda, moda direyim mi? Burada blue var ya, bu blue. Şurada blue var burada arkadaşlar. O blue'yu yapabiliriz. Bu blue arkadaşlar, bu bir blue. Gördüğünüz gibi. Arkasında arkasında e, arabayı devirmiş. Bu blue e, e, şurada havada bir tane iz, şurada şurada havada bir tane insan yürüyordu. A, e, yanlışlıkla ayağa kaydı. Blue ona bütün ağzına soktu. Arkadaşlar bir de e, bir tane daha Blue'muş var. Şurada. Bu Blue. İki tane hem de. Arkadaşlar videonun başına gir, sonuna geldik. Ee, tekrar böyle bir tane böyle bir tane video gelmek istiyorsanız çok abone olacağız. Teşekkür ederim ve bay bay. İyi İyi tatiller.